Ümit Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hemen ben böyle Ümit Bey'e sözü bırakmak istiyorum. Sizleri tanıyalım efendim. Buyurun.
Ümit Uzunçam ben. Eskişehir'de eğitim kurumları anlamında yatırımları olan birisiyim. Aynı zamanda otomotiv ve sağlık sektörlerinde de yatırımlarım var. Ama özellikle eğitim konusunda yirmi yıldır aktif hem eğitimci olarak hem de iş insanı olarak faaliyetler yürütüyorum.
Hemen tanıyalım efendim. Çok da keyifli bir yer kurmuşsunuz burada. Yani bu konsept olarak da keyifli bir konsept. Neler yapıyoruz burada peki?
Eskişehir özelinde ve Türkiye genelinde anaokulları sahibiyim. Aynı zamanda dil okulları markamız var. Akademik Dil Okulları ve Kids Club anaokullarıdır. Akademik Dil Okullarındayız bugün. Burada birçok dilde eğitim veren bir dil okulu markasıdır. Özelliğimiz ve farkımız, ben dil eğitimcisiyim, dil bilimciyim.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun efendim. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.